S T Endüstri Radyo, KOBİ'lerin radyosu.
Özgür Kaan Alioğlu'nun hazırlayıp sunduğu Müdür Yollarda programı başlıyor.
İyi günler değerli dinleyiciler. Müdür Yollarda programına hoş geldiniz. Ben Deniz Özgür Kaan Alioğlu. Bugün gene çok değerli bir konuğum var. D K M İnşaat ve Proje Kurucu Ortağı Makine Mühendisi Sayın Volkan Dikmen'le birlikteyiz. Volkan Bey'in bunun dışında e, yürüttüğü başka görevler de var. Kendisi İZODER Yönetim Kurulu üyesi. Aynı zamanda da TAKDER yani Türkiye Akustik Derneği Başkan Yardımcısı. Volkan Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Biz de iyi, sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi sizin uzmanlık alanınız aslında baktığınız zaman ses yalıtımı ve akustik, aynı zamanda da deprem koruması üstünde yoğun çalışıyorsunuz. Benim için de önemi, ben de üniversiteden ilk mezun olduğum yıllarda işte Türk Tesisat Mühendisleri Derneği'nde işte mekanik tesisat sistemlerinde ses ve titreşim kontrolü diye bir kitabı Türkçe'ye çevirmiştim. Ta o zamanlardan bir ilgim var konuya. O yüzden bugün anlatacaklarınızı merakla bekliyorum açık söylemek gerekirse.
Evet, o ilk kaynaktı. Biz de ondan çok yararlandık. Elinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
<laughs>
Biz sizi tanıyoruz, dinleyiciler de tanısın. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, Volkan Dikmen, makine mühendisiyim. on yedi yıllık bir firmamız var. Eşimle beraber ortak kurmuştuk. Ee, evden ikimiz. Şu anda kırk kişiye ulaştı.
Hı hı.
Yarısı mühendislik firması, yarısı da e, üretim yapıyor.
Hı hı.
Geri dönüşümden üretim yapmaya çalışıyoruz. Öyle bir mottomuz var. E, çünkü dünyada çok fazla atık var ve sürdürülebilirlikle ilgili ihtiyaçlar da çok fazla. Geri dönüşüm kauçuklardan, izolasyon borularının atıklarından ses yalıtım malzemesi üretiyoruz ve Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı.
Kendimize ait dört patentimiz, bir tasarım tescilimiz var.
Hı hı.
Yeni inovatif fikirlerimiz de var. Zaman içinde onlarla ilgili patentler de almak istiyoruz.
Hı hı.
Yeni üretimler de yapmak istiyoruz.
Bu macera nasıl başladı Volkan Bey? Yani hani neden ses akustik, nereden esinlendiniz?
Aslında mezun olduktan sonra iki üç yıl kadar üretimde çalışmıştım. O büyük bir tecrübe oldu bana, imalatla ilgili tecrübe. Sonrasında da altı buçuk yıl kadar bir izolasyon firması O D E'de çalıştım.
Hı hı.
Orada ısı yalıtımı, ses yalıtımı, su yalıtımı birçok alanda faaliyet gösteriyordu firma ve e, o zamanlarda eğitime çok önem veriyordu Orhan Bey.
Hı hı.
E, ben de yurt dışına gidip bazı eğitimler aldım. Özellikle doksan dokuz depreminden sonra yapısal olmayan elemanların deprem koruması ile ilgili bir eğitim almıştım Amerika'da, yaklaşık yüz saatlik. Belki eğitim alan ilk kişi oldum Türkiye'de.
Hı hı.
Gelip burada proje firmalarına onu anlatmaya başladık. Yani artık binalar depremde yıkılmayacak, yeni yaptığımız binalar Böyle istatistikler var. E, ölümlerin yüzde altmış altısı yangınlardan oluyor deprem sonucunda.
Hı hı. Hı hı.
Yangın tesisatı ve diğer e, mekanik elektrik tesisatı depremden korumamız gerekiyor diye. Ve zaman içinde bu iyice gelişti. Şu anda hatta yangında mecburi, son yangın yönetmeliğinde var.
Hı hı.
E, daha çok bizi bina öldürmez diyorduk. Mekanik elektrik tesisat öldürecek diye düşünürken hem onu hem binayı hem de mekanik elektrik tesisatı korumamız gerekiyor.
Hı hı. Hı. Eskiden şöyle bir şey vardı. Hani deprem öldürmez bina öldürür deniyordu.
<laughs> Evet.
Şimdi herhalde bina da öldürmez de tesisat öldürüre gidiyor herhalde mevzu depremde.
Bina da öyle. Aynen öyle, doğru. Ee, onun için bizim o tesisatları korumamız lazım. Bir de şöyle bir şey var. Tesisatlar eskiden çok maliyetli değildi. Bir apartman yapıyorduk. Yalnızca kalorifer tesisatı vardı.
Hı hı.
Bina maliyetinin yüzde beşi toplamda hesapladığınızda öyle bir şey tutuyordu. Şimdi çok özel binalar yapıyoruz.
Hı hı.
Şu anda üç dört yıldır şehir hastanelerinde çalışıyoruz. Benzer binalar, oteller, alışveriş merkezleri. Burada ısıtma, soğutma, yangın, pis su, yağmur tesisatı, sifonik sistem üst üste koyunca işte arıtma sistemleri, mekanik elektrik tesisat bina maliyetinin yüzde yirmi beş otuzlarını buluyor.
Hı hı. Yüzde beşlerden yüzde otuzlara geldi.
Evet, biz bunu da mesela yüz milyon liralık böyle bir kompleks bina yaptığınızda otuz milyon liralık da tesisata e, ve bu yan disiplinlere para harcıyorsunuz.
Hı hı.
Bunun da yaklaşık yüzde birini harcayarak bunları depremden korumak gerekiyor ve deprem sonrasında yerinde kalması, etrafa zarar vermemesi, kendine zarar vermemesi, deprem sonrasında faaliyetine devam etmesi isteniyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle hastaneler için tabii.
Bu ürünler de bir kanuni zorunluluk içerisinde mi kullanılıyor yoksa bilgili ve bilinçli müteahhitler ve yatırımcılar tarafından mı uygulanıyor?
İlk doksan dokuz depremi sonrasında geldiğimizde bunu anlatırken biz başka standartlara atıfta bulunuyorduk.
Hı hı.
Amerika'dan getirdiğimiz için ürünleri şu anda Türkiye'de üretiyor. Biz de bir kısım yeni ürünlere başladık bunlarla ilgili. E, ASHRAE'yi kullanıyorduk daha çok.
Hı hı.
E, bir de I B C, International Building Code'ları. Bir depremle ilgili kullandığınız yere göre bu iki norm, yani o makine mühendisleri odasının ya da e, uluslararası bina kodlarının normları kullanılabiliyor. Ama Türkiye'de de yeni deprem yönetmeliğimizde yangınla ilgili e, yerlerde zorunluluk var.
Hı hı.
Diğerleri bir kısım Amerika'da obligasyonlar, yani zorunluluklar ve öneriler diye geçiyor ASHRAE'de de.
Hı hı. Hı hı.
Bize de diğer ısıtma, soğutma, daha konfor tesisatı öneri halinde.
Hı hı.
Yangınla ilgili olanlar e, zorunlu.
Zorunluluk boyutunda.
Hı hı.
Peki burada kimi ikna etmek gerekiyor bu sistemlerin kullanılması için? Mekanik tesisat projesini mi, mal sahibini mi, yoksa işte atıyorum orayı kullanacak, işletecek olan firmayı mı?
Ya aslında ben ilk bu eğitimleri alıp geldiğimde bana sigorta firmalarına git demişlerdi. Ben sigorta <laughs> firmalarına gitmemiştim. O zaman sigortacıları ikna etmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü binanın sigorta maliyeti de düşüyor.
Hı hı.
Yani riskler azaldığı için. Biz bütün, yani deprem olsun, ısı yalıtımı olsun, ses yalıtımı, yangın yalıtımı hepsiyle ilgili önce herhalde kendimizi ikna etmemiz lazım.
Hı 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 hı.
Yani e, kendimizi ikna edip beş yaşından itibaren çocuklara öğretmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nı ikna etsek <laughs> çok daha yani doğru eğitimle e, aslında bir şeylerin doğru yapılmasını sağlamamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa devlet ya da kamu nezdinde yönetmelikler çıkarmak yetmiyor.
Hı hı.
İnsanların bunu bilinçli bir şekilde yapmak istemesi gerekiyor.
Hı hı hı. Geçenlerde İzoder Genel Sekreteri Timur Bey bizim konuğumuzdu. O da bir anısını anlatmış. Demişti ki bundan yıllar önce Avrupa'da bir toplantı sırasında biz böyle böbürlenerek şey demiştik. Biliyor musunuz bizde ısı yalıtımı zorunlu demiştik. Oradan da bir işte Avrupalı bir mühendis şey demişti. Ya bu zaten sizin hayrınıza olan bir şey değil mi? Bunu niye zorunlu yaptırıyorsunuz <laughs> demişti. <laughs> Yani hani ne gerek var ki bunu zorunlu yapmaya diye. Evet, ne yazık ki bazı şeyleri zorunlu tutmak zorunda kalıyoruz o anlamda. Çünkü belki hani okullardan e, bu bilinçle gelmediği için çocuklar yani.
Doğru. Doğru.
Peki. Şimdi bu deprem korumasına biraz detayına girmek istiyorum. Çünkü son zamanlarda çok sık konuştuğumuz bir şey. İşte daha yeni Elazığ depreminden çıktık. İstanbul'la ilgili devamlı televizyonlarda konuşuluyor. Biraz bunu detaylandıralım mı? Yani evet tamam, bina ile ilgili güçlendirme kısmını insanlar artık üç aşağı beş yukarı aynı anlıyorlar. Yani işte korozyon olmayacak, işte oradaki demir donatıya zarar gelmeyecek, buna göre uygun betonlar vesaire kullanılacak. Biraz insanların fikri var ama burada tesisat sistemleri ve onların rolünden veyahut da etkilerinden çok fazla bilgileri yok galiba insanların.
Hı hı. Şöyle yani aslında deprem hakkındaki bilgimiz de az. Çok fazla e, bunlarla ilgili programlar olmasına rağmen hocalarımız da çıkıp anlatıyor. Bizde olabilecek, e, ben de yapısal olmayan kısımda aslında bilgi sahibiyim.
Hı hı.
Yapısal olan kısımda çok fazla bilgi sahibi değilim ama öğrendiğim kadarıyla bu periyotta, bu uzun yıllar içinde diğer kısmı da biraz öğrenmek zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Onlarla ilgili hesaplar yapıyoruz çünkü. Bizde o, olabilecek hani korkutan İstanbul depremi iki yüz elli yılda bir beklediğimiz yedi ile yedi buçuk şiddeti arasında bir deprem bekliyoruz ve bunun geçmiş depremlere baktığımızda bir salınım periyodu var.
Hı hı.
Benim şahsi fikrim yani hem hocalardan dinlediğim hem de biz bunlarla ilgili projeler yapıyoruz. Kendi ürettiğimiz ürünlerle ilgili genelde İstanbul Teknik Üniversitesi ile Ar Ge projeleri yapıyoruz.
Hı hı.
Ürün geliştirirken hocalar da bize devamlı bunları anlatıyorlar. Bu ivmeye baktığımızda da riskli olan binalar genelde çok katlı binalar değil yani öğrendiğimiz kadarıyla.
Hı hı.
on kat üstü binalar zaten doğru yapıldıysa gerekli salınımı sağlayacak bu ivmeye göre.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim belki altı ile on kat sıfır sekiz sıfır dokuz saniye olduğunu düşünürsek o periyodun altı ile on kat arası binalar daha riskli. Hani bilinenin aksine bir yirmi katlı belki elli kat üstü betonarme tabii ki riskli.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada belki çeliğe dönmek gerekebilir.
Hı hı.
Ama yirmi katlı otuz katlı betonarme binalar doğru yapıldığında o esnekliği sağlayacak ve sallanacak.
Hı hı.
Yani sallanmayacak, kırılacak binalar riskli.
Hı hı.
Biz bunun içindeki binaların yerinde kaldığını varsayıyorum yeni yapılan yeni yönetmeliklere göre. Dediğim gibi yüzde altmış altısında da yangın çıkacak. O yangını söndürmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yangını söndürmek için de bu kuru sulu ya da nasıl bir gazlı e, sprinkler sistemi varsa bu binamız otel olabilir, alışveriş merkezi ne olabilir? O sprinkler sisteminin yerinde kalmasını istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yerinde kalması için de özel bir projelendirme yapılıyor.
Hı hı.
Sismik hesaplar e, Normal askılama sisteminin haricinde işte çelik halatlarla ya da ekipmanın altında yaylı, kauçuk izolatörler, sınırlar, sınırlayıcılar depremde bütün cihazların yerinde kalmasını ve çalışmasını sağlıyor.
Hı hı.
Buna göre dizayn yapan bizim gibi birçok firma da var Türkiye'de. Bu sistem gittikçe gelişti ve oturdu. Biz eğer bunu zorunluluk haline getirip ki geldi ama uygulama ve kontrolü arttırabilirsek bazen çok özel binalarda yapılmadığını da görüyoruz ama yüzde doksan oranında çok katlı otel, alışveriş merkezi, hastane, residence tarzı binaların hepsinde artık mekanik elektrik tesisatının deprem koruması yapılıyor.
Hı hı. Burada bu ama daha çok şey herhalde. Deprem anında çıkan yangının söndürülmesiyle ilgili sprinkler sistemlerinin doğru çalışmasıyla alakalı bir uygulamalar.
Doğru.
E, Yangını çıkartmamayla ilgili bir şey var mı? Yani depremsel bir e, mekanik tesisatla ilgili etkisi.
Şimdi bir yangın yönetmeliğimiz var.
Hı hı.
Aslında e, yangın yönetmeliğimizin doğru uygulanması durumunda da yangını tabii çıkartmamak hani çok şey değil. E, çıkabilir yangın.
Hı hı.
Yani birisi zorlu, e, şimdi burada isim söylemek belki şey de şantiye sırasında bir kibrit atmıştı işçi kovanın içine, yandı bir kat.
Aha. Hı hı.
E, öyle bir binada e, herhangi bir şey olabiliyor. Önemli olan o kattan başka katlara sirayet etmesini engellemek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Yönetmelik de doğru uygulanırsa, birçok farklı metot var burada. Ya doğru yangın senaryoları uygulanırsa başka yerlere sirayet etmesini ve doğru alanlarda kesilmesini, sınırlanmasını sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi bizim deprem korumamız yangın tesisatının yerinde kalıp çıkan yangını söndürmek üstüne.
Hı hı. Söndürmesi üzerine.
Yani yangın çıkacak, biz onu söndüreceğiz.
Hı hı. Bir de benim işte bu eskiden kalma bilgilerime dayanarak bir de bir titreşim kontrolüyle ilgili bazı ekipmanlar, malzemeler vardı diye hatırlıyorum ben. Ee, onlar da gene böyle işte büyük cihazların işte sistemlerin altlarına, üstlerine, sağlarına konup işte uygulanan sistemlerde onlar ne işe yarıyor, ne amaçla kullanılıyordu?
Aslında yirmi beş yıldır yalıtım sektöründeyim. İlk başlarda ısı yalıtımı, su yalıtımı birçok şeyle uğraşırken son on yedi yıldır titreşim, akustik ve depremle ilgilenmeye başladım.
Hı hı.
Çünkü üçünün temelinde de frekans ve titreşim var.
Hı hı.
Ee, biz yine böyle çok katlı binalarda, özellikle yine hastanelerde depremle ilgili önlem alırken ya da akustikle ilgili önlem alırken titreşim de düşünmek zorundayız. Yani çatıya kocaman bir jeneratör koyuyoruz.
Hı hı.
Bu jeneratör yangında da çalışacak ya da yangın sonrasında çalışacak, her yeri besleyecek. Ama binaya titreşim vermeyecek. Onun altına yaylı izolatörler koyacağız.
Hı hı.
Çünkü çok yirmi tonluk bir cihaz. E, konforu da bozmayacak. Yaylı izolatörü koyduğumuzda ivmeyi iki katına çıkarıyoruz. Yani cihaz yerinden depremde fırlama ihtimali var.
Hı hı.
Onun için akustik, titreşim, deprem, bu üçünün beraber çözülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Hatta burada toplantılar yaparken, proje toplantıları, su yalıtımı ve yangın konusunu da işin içine alıp işte yangın danışman, akustik danışman, sismik danışman hepsi bir arada çözümler oluşturmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hepsi birbiriyle çok girift. Böyle bir bütünsellik artık projelerde yapılması gerekiyor. Bizim Türkiye'nin aslında temel sorunu, sorunu hani doğru projelendirme ile ilgili. Yani çok derine inersek proje firmalarımızın mekanik, elektrik, yani bir mimari firmasının içine mekanik, elektrik, yangın ve akustikçi bulundurması gerekiyor.
Hı hı.
O kadar güçlü olması çok kolay değil ama hani Londra'da ve New York'taki mimarlık firmasına gittiğinizde içinde akustik danışman bulabiliyorsunuz.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı hı.
Ama ebatlar çok büyük, yaptıkları işler de çok büyük.
Hı hı. Programımızın da konusu gereği işte sıfır enerji binalarla ilgili çalışırken Avrupa'daki örneklerinde gerçekten mimari büroların işte bu yan disiplinleri de işine alacak şekilde kurgulandığını gördük. Bir mimar evet işte mimari disiplin gereği birçok şey hakim oluyor ama işte o binanın en enerji efficient ve enerji verilmiş şekilde nasıl konumlanması gerektiğiyle ilgili o detaylarla ilgili bilgi sahibi olmasını beklemiyoruz zaten yani. Onu orada profesyonellerin yapması gerekiyor. Bu işte herhalde sanırım bu sizin disiplinin içinde geçerli aynı şekilde.
Tabii tabii. Yani şöyle, tabii her şeyin temeli <laughs> eğitim. Biz bundan beş sene önce ASHRAE Kongresi'ne gitmiştim Chicago'da. Çok iyi bir eski projeci abilerimizden biri. Akşam yemeğe gittik. Bir Amerikalı projeci de vardı. Ee, o dedi ki siz ne iş yapıyorsunuz? İşte proje yapıyorum dedi. O abimiz Ankaralı. Çok tanınmış bir projeci. Ne yapıyorsunuz? Otel, alışveriş merkezi, hastane falan. Mekanik proje. Ee, kaç kişisiniz dedi. on iki dedi. O tabii çok şaşırdı karşıdaki. Siz ne yapıyorsunuz? Biz de mekanik elektrik proje yapıyoruz. Kaç kişisiniz dedi. bin beş yüz. Yani yalnızca mekanik elektrik proje yapan bin beş yüz kişilik bir firma.
Hı hı.
Nerede? New York'ta. Dünyanın her yerinde. Biz şimdi Dubai'ye gidiyoruz. Kendi malzemelerimizi satmaya çalışırken Türk müteahhit yapmasına rağmen bizim malzememizi alma özgürlüğü olmuyor.
Hı hı.
Çünkü dizaynı o yapamıyor. Hani konuyu çok dallandırmak istemiyorum ama bir E N R iki yüz ellide kırk dört tane müteahhitimize çok övünüyoruz ama hammaliye yapıyoruz.
Hı hı.
E, ama bir de designer listesi var. Oraya bir ya da iki kişi firma anca girebiliyor.
Hı hı.
Asıl büyütmemiz gereken o design firmaları.
Hı hı.
Onları büyütürsek onların içinde biz akustik danışmanlar, sismikçiler barındırabilirsek ki bunlar hep devlet desteğiyle olacak şeyler.
Hı hı hı.
Yani o firmaların büyümesi çok kolay değil. Geçen sene bir böyle bir design grubuyla Avustralya'ya gitmiştim, oralarda işler alsınlar diye. Devletin bazı destekleri var gerçekten. Yani biz oraya gitme şansımız yok normalde, gidip orada ikili ilişkiler kurma. Ama sonrasını devam ettirmek de çok kolay değil. Biz burada firmaları mekanikçi, elektrikçi, mimar birleştirip büyük gruplar oluşturmamız lazım diye düşünüyorum Türkiye'de. İşte bunun içinde sismik akustikçi de olacak, yangıncı belki.
Hı hı.
O zaman dünyada daha rekabet edebilir bir yere gelebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Biraz bu şeyi açalım mı? Proje, müşavirlik hizmeti satmanın dünyaya, peşinden gelecek olan malzeme sektörüne nasıl bir etkisi olacağını biraz konuşalım mı?
Ya müthiş bir etkisi olur ama e, doğru olan o mudur değil midir onu karar vermek lazım. Biz e, çok özellikle şimdi ben yalıtım sektöründeyim. Dünyada üretilen bütün yalıtım malzemelerini üretiyoruz neredeyse.
Hı hı.
Ama genelde Avrupa ve Amerikalı'ya bakarak üretiyoruz.
Hı hı.
O ne yapıyorsa onu yapıyoruz. Yani ondan daha kötü değil ama daha iyi değil.
Hı hı.
Yani bizden çıkan hiçbir şey onlardan daha iyi değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir X P S bilinen bir marka var.
Hı hı.
Türkiye'de üretiyor. Hiçbiri ondan daha iyi olmuyor. Hı hı. Bir taş yünü Avrupa'da bilinen bir marka var. Hiçbiri ondan daha iyi olmuyor. O adam üstüne bir şey koyuyorsa bizimkiler de koymaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz bu durumda kilo fiyatımızı çok arttıramıyoruz yurt dışına satarken.
Hı hı.
Designerları güçlendirip satışı rahatlatabiliriz, pazarı arttırabiliriz ama ben yine de Ar-Ge ve inovasyonla başka ve yeni şeyler yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Ee, sizin de bu konuda çabalarınız olduğunu biliyorum.
Şöyle, dünyayla bütünleşmeye çalışıyoruz. Çünkü her şey, yani biraz önce bahsettiğimiz bütünleşik tasarımın içinde dünyayı görmek de var. Binalar e, LEED ve BREEAM gibi sertifikalar alma ihtiyacı doğuyor.
Hı hı.
Binalarda yeşil binalar yapılıyor dünyada daha çok ve Türkiye'de buna başladı. Miktarlar da artıyor. Bu binaları yaparken de atık kullanıyorlar.
Hı hı.
Biz de e, atıktan üretim yapmaya başladık. altı yıl önce boru izolasyonlarının atığından bir malzeme yapıyorduk.
Hı hı.
Tunex diye. Geçen sene de araba lastiklerinin atığından yapmaya başladık. O da iyi bir ürün oldu. Seneye başka bir ürün yapacağız.
Hı hı.
Birçok atık var çünkü. Biz de atık yönetimiyle ilgili, yani Amerika'ya baktığımızda altmış yıldır müthiş bir Avrupa'da da e, atık yönetimi ve değerlendirilmesi söz konusu. Bunu geriye yani yüzde doksan doksan beş oranlarında çevirebiliyorlar. Hı hı. Biz de atıyoruz ve atığı eğer biz mesela kağıdı işte yakacak olarak kullanıyorsak, tamamen atıyorum, çevirdik diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Aslında ondan inovatif bir malzeme yapma şansımız var.
Bir ürün çıkartabilir ortaya. Daha katma değerli bir ürün e, ortaya çıkabilir galiba.
E, kesinlikle. Öyle bir potansiyel de var Türkiye'de insanlarda ama devam ettirmekle, yani her şey sürdürülebilirlik ya.
Hı hı. Hı hı hı.
İyi fikir var ama sürdürülebilir değil genelde.
Bu, bunu konuşalım. Bu önemli. Türkiye'nin bence e, geleceğinde hassas yer tutacak bir konu. İşte inovasyon ve Ar-Ge mevzusu ama kısa bir ara verelim, ondan sonra devam edelim müsaadenizle.
Tamam. Hı hı.